Herkese merhaba. Bugün bir veri analizi sorusu ile birlikteyiz. İki farklı yüzme kursuna ait ücretler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Yüzme kursuna katılan bir kişi bir defalık kayıt ücreti ve devam ettiği her ay için aylık ücret ödemektedir. Tabloda ücretleri verilen kurslardan birine katılmak isteyen bir kişinin en az kaç ay kursa devam etmesi durumunda birinci kursa katılması daha ekonomik olur? A8, B9, C13, D14. Bu veri analizi sorusunu çözmeden önce verilerin kaç farklı biçimde karşımıza geldiğini bir hatırlatma yapalım. Veriler en çok çizgi grafikle, daha sonra sütun grafikle, daha sonra daire grafikle, kutu grafikle ve tablo ile gösteriliyordu. Burada tablo tercih edilmiş. Yani bizim tabloya bakarak verileri anlamamız istenmiş. Şimdi tabloya bakalım ne diyormuş. <clears throat> Tablo, kursların ücretleri. Kurslar, birinci kurs kayıt ücreti 310 TL, aylık ücret 40 TL. İkinci kurs kayıt ücreti 130 TL, aylık ücret 55 TL. Yani her iki kursa da kayıt yaptırdığın an belli bir miktar para veriyorsun ve ondan sonra her ayın sonunda ya da işte başında her neyse de 40 lira ve 55 lira aylık ücret ödüyorsun. Şimdi bu veri analizi sorusunu iki farklı biçimde çözmeye çalışacağım. Hangisi hoşunuza giderse onu tercih edersiniz arkadaşlar. Birinci yol. Bize tablo ile verilen bu verileri çizgi grafikle gösterelim. Bize tablo ile verilen verileri şimdi çizgi grafikle göstermeye çalışıyoruz. İşte şu x ekseni, şu y ekseni, Birinci kurs T eşit 0 anında 310 TL ödemiş ve şöyle düşünelim birinci kursu. Ok işareti olmasın diye istiyorum. 310 TL ödemiş. Grafik böyle. İkinci kurs ise 130 TL ödemiş ama aylık ödentisi fazla. Onun için şöyle bir şey bakınız. İşte verilenleri üzerine yazarsak birinci kurs ilk kayıt esnasında 310 TL ve ikinci kurs ilk kayıt esnasında 130 TL. Öyle bir zaman gelecek ki bunlar birbirine eşit olacak. Peki farz edelim ki n ay sonra bu ücretler eşit olsun. N ay sonra. Peki n'inci ay sonunda birinci kursa kaç lira ödemiş oluruz? 310 artı 40 N TL ödemiş oluruz. Kime eşit olacakmış o da? İkisi eşitmiş bakınız şurada. Eşitmiş 130 artı 55 N. 55 N ile 40 N hesaplaşırsa sağ tarafta 15 N. 210 ile 130 hesaplaşırsa şey 310 ile pardon. 300'den 100 çıktı 210. 310'dan 100 çıktı 210. 30 daha çıkarsa 180. Tabii bu çıkarma işlemini bir kenarda yapmanızı öneriyorum. Çünkü matematikte hafızanıza güvenmeyin. Kaleminizi kullanın diyorum. Çünkü kesinlikle herkes işlem hatası yapabilir. İşlem hatası yapmayan henüz anasından doğmadı. Eşitliğin iki tarafını 15'e bölersem N eşit. Gene bu bölmeyi de bir kenarda yapmanızı öneriyorum. 18'de 15 bir kere. 3 arttı. 30'da 15 iki kere. Demek ki 12 ay sonunda her iki kursa gidenlerin ödedikleri paralar birbirine eşitmiş. Ama bakınız, dikkat ederseniz aylık ücret bundan sonra nerede ucuz? Birinci kursta daha ucuz, 40 lira. Onun için 12 aydan sonra kim gelecek? 13. ayda 13. ayda artık birinci kursa katılmak daha ekonomik olur. Niye peki? 13. ayda bakınız bu ne olur? 13. ayda. 12. ayda eşit oluyormuş. N 12. E peki N 12 ise mesela şurada bakalım. 4 kere 12'nin 400 şey 48 480. 480 artı 310. 780, 790. 790'dan sonra bu 40 lira daha ödeyecek. Diğeri 55 lira daha ödeyecek. Yani birinci kurs 40 lira ödeyecek 790'dan sonra, ikinci 40, 55. Peki bu birinci yol. Şimdi gelelim ikinci yola. Demek ki cevabımız 13'müş. Doğru cevabımız 13'müş. İkinci yol. Bana göre ikinci yol daha kısa ama bunu bilerek grafikle çözmeyi tercih ettim. İyi anlaşılması açısından. Şimdi yukarıyı unutun. Şimdi diyor ki en az kaç ay kursa devam etmesi durumunda. Farz edelim ki en ay kursa devam etsin. En ay kursa devam ederse birinci kursa verdiği para 40 N artı 310. Peki diyor ki bu para kimden küçük olsun diyor. Daha az olsun. Ekonomik olsun. 55 N artı 130 artı 55 N. Bir daha denetleyelim. Acaba yanlış mı yazdık? Doğru mu? Tekrar edelim. Birinci kursa ödenen para 40 N artı 310. Doğru yazmışız. İkinci kursa ödenen para 55 N artı 130. Birinci kurs daha ekonomik olsun demek. Birinci kursa ödenen para ikinci kursa ödenen paradan daha az olsun demek. Şimdi bakalım. 310 ile 130 hesaplaşırsa sol tarafta 180.
Sağ tarafta ise 55n ile 40n hesaplaşırsa 15n. Her tarafı 15'e bölersem 12 küçüktür n. 12 n'den küçüktür önermesi n 12'den büyüktür önermesine denktir. Demek ki n 12'den büyükse birinci kurs daha ekonomik olur. Peki 12'den büyük olan ne diyor? En az diyor. En küçük tam sayı kaçtır? 13'tür. Tabi 14, 15, 16. aylarda da birinci kurs daha ekonomik ama en az dediği için cevabımız C seçeneği bulunur. Yeni sorularda, yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.